Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüksük çorbası yapacağız. Mantılı çorba da denmektedir. Yüksük çorbası aslında çok uzun, meşakkatli bir zaman alacak bir çorba. Nohudunu haşlayacaksınız, mantısını açacaksınız, saracaksınız. Ama ben şimdi sizlere en kolay yoldan yapılışını göstereceğim. Öncelikle bir orta boy soğanım var. Bu orta boy soğanımı küçük küçük doğrayacağım. Soğanlarımı doğradıktan sonra tenceremin içine bir çorba kaşığı kadar tereyağım ve 2 çorba kaşığı sıvı yağım var. Tereyağım eriyinceye kadar kavuracağım. Sonra içine soğanları katıp onları kavuracak. Eriyen tereyağımızın içine doğradığımız soğanları ve 2 diş sarımsağım vardı. Onu da ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlarım kavrulduktan sonra bir çorba kaşığı unum var. Bu katıyorum. Un kokusu çıkıncaya kadar bunu da kavuruyorum. 2 çorba kaşığı salçam var. Salçam katıyorum. İsterseniz burada biber salçası kullanabilirsiniz. Ben sadece domates salçası kullandım. Onu da şöyle kavuruyorum güzelce. Evet, domateslerimiz de 1 dakika kadar kavrulduktan sonra içerisine 1,5 litre kadar suyum var. Suyumu ilave ediyorum. Kaynayıncaya kadar bekleyeceğiz bunda. Sularım kaynadıktan sonra önceden haşlamış olduğum şöyle bir kase kadar nohutum vardı. Suyun içine kattım. Şu anda onlar da şöyle bir dakika kadar burada kaynayacaklar. İçine mantıları katacağım. Nohutlarımız bir dakika kadar kaynadıktan sonra şöyle bir kase kadar mantımız vardı. Onu kattım. İçerisine tuz kattım. İsteyen burada ben hazır mantı kullandım. Kendiniz de açıp yapabilirsiniz ama çok uzun zaman alacağı için ben hazır mantıyı tercih ettim. En son baharatlarım var. Nane, pul biber ve karabiberim var. Bunları ilave ediyorum ve şöyle karıştırıyorum.
Bir dakika daha bunlar kaynayacaklar ve yemeğim hazır olacak. Evet, yüksük çorbamız hazırdır. Çok güzel. Suyu falan çok ayarlı oldu. Evet, yapmak isteyenlere tavsiye ederim. Evet, evinizden, yuvanızdan böyle güzel lezzetler eksik olmasın. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı lütfen eksik etmeyin. İyi günler, sağlıcakla kalın.